After Effects'te bir mask oluşturduğunuzda maske içerisindeki noktaları kontrol etmekte zorlanırsanız eğer, bu göstereceğim yöntemle noktalar üzerinde daha iyi hakimiyet kurabilirsiniz. Özellikle mask path'lerle bir animasyon hazırlamaya çalışıyorsanız maskın noktalarına hedeflenmiş null object'lerle noktaların kontrolü hiç zor değil. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi bin seksen ebatlarında yeni bir kompozisyon oluşturalım. Saniyesi veya renginin ne olduğunun önemi yok çünkü bunlardan bağımsız başka bir konu üzerinde duracağız. Sekansımızı oluşturduktan sonra buradaki alana sağ tıklıyorum ve yeni bir Solid Layer oluşturuyorum. Böyle bir pencereyle karşılaşacağız. Bu pencerede renk belirleyebiliriz. Rengi belirledikten sonra tamam diyorum. Solid Layer'ımız oluştu. Timeline'a Solid Layer oluşturduktan sonra bir maske çizelim. Şuradaki kareyi kullanarak şöyle bir kare çizelim. Selection Tool'u seçerek buradaki mask alanları üzerinde düzenleme yapabiliriz. Ancak bazı durumlarda bu maskı seçmek, buradaki noktaları seçmek zor ve zahmetli olabiliyor. Asıl niyetimiz bu zahmeti ortadan kaldırmak. Bunu yapabilmemiz için Windows'un altındaki Create Nulls From Paths diye bir seçeneğimiz var. Bu seçeneğin üzerine tıkladığımızda şöyle bir pencere gelecek karşımıza. Bu pencereyi daraltıp şöyle şuraya koyalım. Bu pencerede buradaki ilk seçeneği seçeceğiz. Yani Points Follow Nulls seçeneğini seçeceğiz. Ancak bunu seçebilmemiz için başka bir seçimi aktifleştirmemiz gerekiyor. Mask'ın içerisine burada oku göreceksiniz. Bu okun üzerine tıkladığımda gelen seçeneklerden Mask Path seçeneğinin seçili olduğunu emin olun. Bundan sonra bu butona tıkladığımda gördüğünüz gibi dört tane null object oluşturdu burada bana. Peki neden dört tane? Çünkü oluşturduğumuz karede dört tane nokta var. Bu mask'ı biz ne kadar çok noktayla yaparsak o kadar çok null oluşturacak. Peki bu null'un bize avantajı ne? Avantajı şu. Normalde az önce gördüğümüz gibi pointler üzerinde seçim yapabilmemiz bazı durumlarda zor olabiliyor. Ancak buradaki null katmanları üzerinde seçim yapabilmemiz noktalara göre çok daha kolay. Mesela karenin sol altındaki noktayı hareket ettirmek istediğimde buradaki null object'e tıklayarak onun hareket etmesini sağlayabilirim. Veya sağ üstündeki noktayı hareket ettirmek istediğimde onu da hızlı bir şekilde hareket ettirebilirim. Null'ların en büyük avantajı bu. Peki biz bu null'ları başka nerelerde nasıl kullanabiliriz? Bu null katmanlarına position hareketleri verebiliriz. Yani şöyle, örneğin şuradaki iki null'u da seçiyorum. P harfine basıyorum klavyeden. Position özellikleri açıldı. Bu position özelliklerinin saatlerine tıklıyorum ve daha sonra timeline çizgisini biraz ileri aldığımda ve şunları biraz hareket ettirdiğimde görmüş olduğunuz gibi aslında karenin pointlerine hareket vermiş olduk. Şunu biraz daha yakınlaştırırsak çok daha hızlı bir görüntü alacağız. Gördüğünüz gibi burada yaptığımız gibi çok rahat bir şekilde oluşturduğumuz bu maskın noktalarına hareket verebiliyoruz. Hatta öyle ki wiggle efekti gibi expressionlar üzerinde de düzenleme yapabiliriz. Buradaki keyframe'leri geri aldım. Position'ına wiggle efekti verelim mesela ve bunu oynatalım. Gördüğünüz gibi wiggle efekti gibi expressionlar üzerinde düzenleme yapabiliyor ve noktalara bu şekilde bu tip müdahalelerde bulunabiliyoruz. Hepsine wiggle efekti verelim.
Şöyle rastgele sayılarla wiggle efektini verelim. Bu butonu daha çok animasyon yaparken, hareketli nesneler hazırlarken mask kullandığımızda ve bu masklara hareket kazandırmak istediğimizde noktalar üzerinde hareket vermek yerine bu nulllara hareket vererek çok daha hızlı bir şekilde ve net bir şekilde kontrol edebiliyoruz durumu. Buradaki amaç buydu. Noktaları kontrol edebilmekti ve bu şekilde de noktaları rahatlıkla gördüğünüz gibi kontrol edebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni After Effects eğitimlerinde görüşmek üzere.